Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. <clears throat> Arkadaşlar bugün sabah mesaisindeyim. Davar gidiyorum. Sabah 5.30'da falan saldım davarı. Yukarı doğru gidiyorum. İşte böyle davar gütme videosu. Eve gideceğiz. Kahvaltı yapacağız birlikte. Bakalım ne hazırlayacaklar ben gidene kadar. Bayağıdır davar gütmüyordum köyde. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ya bir ay önce teke gidiyordum. Sabahları üşüyordum. Şimdi hiç üşümüyorum. Yani gömlek mömlek bir şey de giymiyorum. Acayip bir sıcak havalar. Arkadaşlar aşağıda bağlantım kesildi. Yukarı doğru çıkıyoruz. Güneş de akmaya başladı. Geçen sene kışından buralarda çok davar gütmüştük. Bilenler bilir. Şöyle kameramı çevireyim de. Gördüğünüz gibi karşı tarafa güneş geldi. Bu taraf gölge. Arkadaşlar dediğim gibi hava acayip bir sıcak var ya kaç gündür. Sizin oralarda da mı aynı? Allah'ım hayırlara getirsin ya. Davarlar da daha bir yaprağa tam alışamadılar. Yayladan inince ilk etapta biraz ot arıyorlar. Sonra yaprağa başlıyorlar. Çebişler de öyle yapmıştı, tekeler. Yayılın bakayım. Hey! Şöyle az daha yukarı çıkacağım. Ondan sonra geriye çevireceğim. Yavaş yavaş eve doğru, yatağına doğru gideceğiz. Çok sıcağa kaldık mı aşağı inmesi sıkıntı yani. Zaten havalar sıcak. Değil mi lan? Buraya yukarı kayakıl diyorlar. Hey! Aferin bana, yaylın. Yaylın da dıkıda yaprak yiyin gayrı. Yapraklar zaten hava ısındığına geçmeye başladı ya. Arkadaşlar şimdi günler uzun ya biraz. Günler uzun. Ondan sonra havalar sıcak olduğu için, günler de uzun olduğu için biz saat 10'da falan eve gidiyoruz. Eve dedim, davarın yatağı var çay başında, biliyorsunuz orayı. Davar oraya gidiyor, biz de eve gidiyoruz. Saat 4'te 3.30'da ikindinin falan tekrar oradan kaldırıyoruz. Gölge bastığında yayılmaya götürüyoruz. Akşam karanlığında da eve getiriyoruz.
Ama kışın günler kısaldığında mesela ben buraya geldiğimde eve gitmiyorum. Akşama kadar dağda yatmıyor da o zaman zaten havalar da serin oluyor. Günler kısa oluyor. Ancak karnını doyuruyor. Şey de az oluyor yiyeceği. Ama şimdi dediğim gibi her yiyecek de bol. Havalar da sıcak, günler de uzun. Yetiyor, saat 10'a kadar yayıldı mı ikindiye kadar yatabiliyor. Sonra tekrar kaldırıyoruz. Yani zamanına göre, gününe göre mesai değişiklik gösteriyor hayvanlarda, keçilerde. Bizim işlerde. Yay! Ama ortalık sapsarı geçti yani. İnekler de işte bizim bu taraflara geliyor. Sabah inekleri de bu taraflara sürüyoruz. İkindine kadar onlar da kendileri yayılıyor. Kar yağana kadar kar düştü mü ondan sonra inekler artık evde bakılmaya başlıyor. Hey ya. Aslan oğlum. Davarımızın da yürülmesi bitti gibi bir şey artık. Tekeler de zayıfladı. Şola, şola. Ulan anan koyuver gayrı la. Arkadan fışık fışık emer ya. Tıkı da yayıl oğlum sen. Büyüdün gayrı. Bak. Yaprak yemeye başladınız mı kızlar? Yukarıya çıktık, yaprak tatlandı herhalde. Arkadaşlar bu erkek yaprak diyoruz biz buna. Bir de dişi yaprak var. Geçiler erkek yaprağı daha çok seviyor. Daha mı lezzetli artık. Biraz sert olduğu için mi, kıtır kıtır olduğu için mi? Nedense erkek yaprak çok hoşlarına gidiyor. Öbür yapraklar pek yiyemiyorlar. Pelitte de aynı mesela. Şunlar erkek yaprak pelidi. Eşek pelidi de diyoruz. Koca koca kalıyorlar bunlar. Bir tanesini geçi zor yiyor. Sen de gittin herkes gibi, hala yerin dolmadı. Şimdi size arkadaşlar çocukken dağda yatıyorduk babamla, orayı göstereceğim.
Aferin o aslanlarım, yayla. Allah düşe de yaz. Oğlum pelit çok mu bu sene? Erkek pelit de bayağı var. İşte bu erkek yaprağı çok seviyorlar ya. Ama yaprağın da görünüşü güzel değil mi oğlum? Bak hopurdattı benim oğlum. Hopur hopur. Kız lan. <laughs> Öpücük mü attın ya? Şunun hareketlere bak. Ne oldu kızım? Bu sene pelit çok herhalde. Pelit çok oldu mu pek sıkıntı zorluk olmuyor da. Pelit az oldu mu arkadaşlar? Vallahi da var bir koşar, bir ucu köyde olur, bir ucu burada olur. En zor zamanı da var gütmenin. Şu an iyi ama durumu da var. Kolay gütmesi. Kıza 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 kıza. Kıza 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 kıza. Gel dön arkana. Kıza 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 kıza. Kıza kıza. Gel. Geç. Gel. Kıza kıza. Hey. Hey. Geç. Bozo. Bu ağaçta da acayip erkek pelit var ya. Yapraklan çok pelit var. Evet arkadaşlar, işte burası bizim ikinci davar yatağımız oluyordu. Mesela 15 gün bir yerde yatıyorduk. 15 gün bir yerde yatıyorduk. İkincisi oluyordu burası. Hatta bakın pil bile var. Görüyor musunuz? Önceden bu pillerle elektrik yanıyordu. Şurada benim yatağım oluyordu. Şurada. Duvarın dibinde. Minder işte, sünger, bir battaniye, yastık. Babam da kepenekle yatıyordu. Kepenekle işte şuralarda nerede canı istese yatıyordu. Lan burada çay kaşığımız bile kalmış ya. <laughs> Şurada da ateşi yakardık, çay demlerdik, içerdik. Davar da işte şu düzlükte yatırdı. Seyrede seyrede. Hey!
Adaçayı da varmış burada ya. Hey! Hava ısınmaya başladı. Hadi arkadaşlar buradan dönüşümüzü yapacağız. Geç. Kızı kızı. Çay. Saat 8 arkadaşlar. Şu an 8'e 10 geçiyor falan. Anca inerim ben buradan, çevirdim aşağı eve. Kışt. Çay. Şimdi geri çevirdim mi daha iyi yayılmaya başladım. Burası da Gökseki gök. Geç. Şöyle dolanıp gelin bana. Hey! Çocukluğumuz bu dağlarda geçti ya. Şaka maka. Arkadaşlar aşağı döndürdüm ya, davar daha çok yavaşladı. Dedim ya size aşağı döndürünce yavaşlar, yaprağını yer. Yaprağa dayandılar. Ay! Geç. Şu tarafı şöyle yaprağın içine itmem lazım. Yaban kızım. Yaban kızım. Yaban kızım. Yaban kızım. Kulağına ne oldu senin ya? Senin var ya seni. Ne oldu kızım kulağına? Ne? Senin var ya seni. Çok sever bu var ya. Kendini sevdirmeyi bir bilir. Alo. Tatlı mısın sen ya? Tatlı mısın sen ya? Alo. Alo. Severim kızım ben seni. Severim kızım. Ay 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 hareketlere hareketlere. Kalk. Kalk. Demin arkadaşlar yukarıda koca bir domuz çıktı ya. Sen neredeydin o domuz çıktığında beni vurup kesseydi ne yapacaktık? He? Kim sevecekti seni? <laughs> Aman benim akıllı kızım. Şu da var yaprağın içine sokayım da. Geç. Gel. Yaprağın içine girin de bir yaprak yiyin. Geç hay.
Geçin. Hey. Hey. Kız. Gel buraya. Kız. Şşş. Kızım. Şşt, şşt. Hay. Duymuyor beni. Kulunun bakımını yapar. Gel buraya. Gel. Şşt. Gel. Gel kız buraya. Geç. Hey. Benim aşkım X, X, X large. Yiyin bayan yaprakları. Sıpalar. Öyle koşarsınız. Gerçi hiç koşmuyorlar Allah'a şükür yani. Güzel yayılıyorlar. Allah'a var. Sakinler yani. Değil mi çocuklar? Şurada yaprağınızı da yiyin. Yavaş yavaş eve gidiyoruz gayrı. Buralar hep erkek yaprak. En sevdiği yaprak. Hey! Hey! Yaylın kuzularım, yaylın kuzularım. Kışa bomba gibi girmeniz lazım. Yağlanmanız lazım yaprağı yiyip. Yoksa kışın üşürsünüz ha. Çok ararsınız bu yaprakları. Yeah! Yeah! Esmeye başladı biraz ya. Vallahi serinledim. Artık eve doğru iniyoruz. Davar oradan iner. Ben şuradan bir su içeceğim arkadaşlar. Susadım çünkü. Ay.
Şurası da tam ağzına göre olmuş. Keçilerden de gelen olur. Buraya suya da çaya inecekler ya. <laughs> Niye durdunuz ha? Hey! Pişt. Hadi havasındı. Geç. Hey! Hey! Pişt. Geç. Hey! Acıktım, hadi siz karnınızı doyurdunuz, ben acıktım. Geç. Hey! Evet arkadaşlar, sabah mesaimiz burada tamamlandı. Davarlarım geliyor arkadan, görüyorsunuz. Keçiler arkadaşlar yalnızlıktan korkar. Yani birbirlerini o yüzden takip ederler. En arkadaki baktı kimse yok, basar bağırı. Görüyorsunuz nasıl güzel geliyor. Şimdi buradan onlar aşağı gidecek. Ben de yukarı eve gideceğim. Bunlar yatağını bulur. Kendileri yatar. Çaydan sulanacaklar. Sularını içecekler. Değil mi lan? Rüzgar. Hay maşallah, şu videolara baksanıza ya. Aslanlar bunlar. Koşmanla bozo mu koştu? Bozo da çamura mı yatmış? Ne yapmış? Çimmiş mi? Her yeri çamur. Serinlemek için suya giriyorlar. Bozo! Koşturma oğlum, şu da var ya.
Anasıyla birlikte çamurda oynamışlar. Bak onlar yolunu bilir. Bozo! Ulan ne bu hal, ne bu hal? Aman üstüme bilen atlarım deme bak. Aman. Ne yaptın kız çocuğa? Ne yaptın kız çocuğa? Çamurda mı oynadınız? Aa, üstüme atlama. Ne lan üstünüz başınız? Yüzü gözü çamur olmuş bunlar.
Merhabalar.
Bugün kahvaltıda misafirimiz var.
Evet.
Elif de bizle birlikte yiyecekmiş.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Hatta Limon'la bizimle, Limon benimle tatile gelecek. Bir de Boza benimle tatile gelecek.
Bir de sarı.
Çünkü Sarı da gelecek. Ben onu çok seviyorum. Boza'yla kediyi çok seviyorum onları.
Yayladan getirdik kediyi değil mi?
Evet, Boza'yı Layla'dan getirdik.
Sarıyı da getirdik.
Evet, ben onları çok seviyorum. Hatta ben Limon'u kurtaracağım. Öyle onları seviyorum.
Çayımızı içelim.
Evet.
Ne var yemekte?
Yemekte börek, çay, zeytin, börek ve domates, şeker,
Domates.
Bal.
bal. Bir de üzüm var arkadaşlar. Üzümümüzü şöyle gösterelim. İçini sil. İçini sil.
İçini sürmeyelim var mı?
Bir içini sildi.
Sürdüm sen.
Evet, içini sildi. Bu benim su.
Sen yemek yemeyecek misin? Hı?
Ben kıyma seviyorum ama.
Var. Kıymalı var. İşte.
Kaşık soğusun da.
Soğuk var mı soğuk?
Yok ya.
Benim yiyesim yok da.
Alsa da bekleyeyim. Alsa da bekleyeyim.
Soğusun.
Sen kahvaltı yaptın mı?
İyi, yapmadım. Azıcık bir şey yedim burada.
Hmm.
Doymadım azıcıkla.
Doymamış çocuk. Hasan abimle yiyeceksin değil mi? Doymadım.
Evet. Ben Hasan abimle yiyeceğim için bekledim.
Ağzım yandı.
Ne diyor?
Çok sıcak. Bir tane daha atacağım.
Çok atma.
Tamam. Azıcık. Batırayım sonra yine bunu batırayım.
Heh, tamam dursun.
Değil mi? Bu onun kaşığı. Şöyle batırdım, geri koydum. Gitsin teyze.
Hı.
Kaşığı seni rahatsız ediyorsa ben alabilirim. Hatta
Kaşık daha şeyde. Sana abim de.
alacağım. Buzağları getiririz değil mi Hasan abi?
Getiririz.
Hem de video çekerek alır mı? Ama yürürken kısa bir video olur mu?
<laughs> Şöyle ya.
Benim de ceketim var biliyor musun?
Kim aldı?
Annem SCY2'den aldık. Hem de çok güzel. Küçüklere yakışır.
Siz yeni mi yaptınız kahvaltı?
Olur.
Ama abiler büyük büyük çek var.
Bana yok mu?
Hani bak şurada var ya. O ceket.
Evet arkadaşlar. Videomun sonunu akşama kaldı. İşlerimi halledemedim. Sonunu getiremedim arkadaşlar. Gördüğünüz da var. Sabahları böyle gidiliyor bu aylarda. Yavaş yavaş günler kısaldıkça değişiyor. İnşallah böreğimizi de yedik. Kahvaltımızı da yaptık. Hakkınızı helal etmeyi unutmayın. Dediğim gibi videolara devam inşallah. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.